Hoş geldiniz Sayın Önderimiz. Turan Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Varol Esen tüm Denizli halkını saygıyla, sevgiyle selamlıyor.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Genç, dinamik, çalışkan, idealist il başkanım İbrahim Kızılsu'nun tertiplemiş olduğu bu güzel açılış organizasyonu için kıymetli il başkanıma teşekkür ediyorum. Ayrıca kısa zamanda gerek Denizli İl Başkanlığı, gerek ilçe yapılandırmalarında göstermiş olduğu başarılardan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Turan Hareketi Partisi ekonomik refahın, özgürlüğün, bağımsızlığın adıdır. Turan Hareketi Partisi adaletin, eşitliğin, adil paylaşımın adıdır. Turan Hareketi Partisi huzurun, barışın ve güven ortamının da adresidir. Turan Hareketi Partisi Mustafa Kemal Atatürk fikir ve felsefelerinin vücut bulduğu bir yapıdır. Turan Hareketi Partisi kurtuluş adresidir. Turan Hareketi Partisi vakıfların, cemaatlerin, kişilerin değil, Türk milletinin partisidir. İlle de istiklal, ille de istiklal, ille de istiklal diyenlerin adresidir. Turan Hareketi Partisi Denizli İl Başkanlığı, Denizlili vatandaşlarımıza, Türk milletine ve Türk dünyasına kutlu olsun.
Selam olsun Turan ülkesine uyanacak sabahlara. Tanrı Dağı'nın direnişçilerine selam olsun. Selam olsun Telafer'e, selam olsun Musul'a, selam olsun Halep'e, selam olsun Suriye'ye. Selam olsun Turan için yürekleri tutuşanlara. Selam olsun Alper Tunga sancağına. Kırk, kırk yiğitle yedi düvel, dört bucak san yürüsün. Orhun'dan Selenge'den Çin yurduna kan yürüsün. Selam olsun Tanrı yiğitlerine. Selam olsun davası için yüreğini vermiş güzel insanlara. Hedefimiz Turan. Gönlümüz, davamız, aydınlığımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Selam olsun Anıtkabir'e. Turan bundan iki bin sene önce de vardı, şimdi de var. Yine var, bundan sonra da devamlı olacaktır. Dimdik ayaktayız.
Her şeyin üstesinden geleceğiz. Biz sadece kendi toprağımızdaki değil, tüm dünyada Türkleri bir araya getireceğiz. Yanınızdayız. Ülkemin toprağını, toprağı, bayrağını, bayrağını bilen herkesin yanındayız. Selam olsun Turan'ın gönül vermiş buradaki ve burada olmayıp gönlünde Turan olan kardeşlerime. Bu dava hepimizin, bu yol hepimizin. Allah yolumuzu açık etsin. Sayın Genel Başkanım, çok değerli misafirlerim, değerli kolluk kuvvetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum. Denizli İl Başkanımız İbrahim Kızılsu görevinde başarılı ve muvaffak olur inşallah.
İl başkanlarımız, siz değerli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Turan Hareketi Partisi olarak çıktığımız bu yolda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün düşünce ve fikirleriyle yola çıktık. Sabreterek ve inanarak çok yorulacağımızı bile bile halkımızın huzuru, güveni için bu işe gönül verdik. Hiç kuşkusuz ki sizler olmadan olmayacak biliyoruz. Hep birlikte el ele başaramayacağımız, aşamayacağımız hedeflerimiz yok. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı mirasa sahip çıkacağız. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesiyle e, bu yolda hizmet etmeye devam edeceğiz. Türk gençliğin geleceğimiz olması için çalışacağız. Turan Hareketi Partisi halkın hizmetkarıdır. Anlayışı ve çizelgesini asla kaybetmeyecektir. Halkımızın kalkınması, daha güzel bir hayat yaşaması için daima çalışacak, daima yeni projeler üretecek, daima bu çalışmalarımızı halkımız ile birlikte hayata geçireceğiz. Turan Hareketi Partisi olarak doğumundan ölümüne vatandaşı garanti altına almak için Türk milleti dünyanın en iyi, en güçlü milleti yapmak amacıyla bu yoldayız ve bu yolda yürümeye devam edeceğiz.